Göreceğimiz kadarını gördük Meryem, hadi gidelim.
Göreceğimiz kadarını görmedik Hatice.
Ya üzülüp kendini daha da hasta edeceksin.
Yeterince üzgünüm zaten. Sadece savunacağı bir şey kalmayana kadar ben burada dikileceğim.
Bunun neyini savunacak Meryem?
Dileğimi tutuyorum. Al. İşte bunu savunacak. Doğum günüydü. Hayatında bir kere de kıza doğum günü pastası kesmeyecek miydi? Çocuğunun annesiydi falan filan. Sen teyzenin oğlunu bilmiyor musun?
Belki de sadece öyledir Meryem ha?
Belki de. Ama Hızır'dan daha terbiyesizi Ceylan. Ben bu kadına sırrımı verdim. Hatta hatta ölürsem, geberip bu hayattan gidersem Hızır senindir dedim. Bu kadar güvendim yani. Bu değildi benim hak ettiğim.
Teşekkür ederim.
İnanmıyorum Hızır. Ama bu çok güzel. Niye böyle bir şey yaptın?
Sana teşekkür edeceğim çok şey var. Buna her baktığında sana minnettar olduğumu hatırlarsın.
Bu da bu gece gibi sahte değildir umarım.
Bence izleyenler için bunu benim takmam lazım.
Biraz fazla olmaz mı? Yüreğine indirmeye çalışmıyoruz Meryem'in. Bence yeter bu kadar. Amacımız bebeği aldırmak. Kendini bir yerden atmasını sağlamak değil.
Meryem'in gönlünü kırarsan döner eve gider. Ama gururunu kırarsan buradan hastaneye gider.
Meryem, Meryem.
Yenge.
Çekil lan. Beni aldattınız öyle mi? İkiniz de beni aldattınız. Öyle zannediyorsunuz değil mi? Yazık size. Zavallısınız. Gerçekten zavallısınız. Ben seni sevmiştim. Sana da güvenmiştim. Bir daha yüzünüzü görmek istemiyorum.
Hakkını helal et. Seni böyle bir duruma düşürdüğüm için beni affet.
Sana demiştim Maviş. Senin için her şeyi yaparım demiştim.
Ama bunu senin için yapmadım. Meryem'in için yaptım. O iyi olsun diye yaptım. Benim buralardan gitme vaktim geldi.
Ağlama Hatice. Ağlama. Değer mi böyle bir adam için üzülmeye?
Ben kaderimize ağlıyorum.
Kader bizim elimizde. Ve biz bunu değiştirebilecek insanlarız. O kendini bir halt zanneden, her şeyi değiştirebileceğini sanan zavallı Hızır gibilerin elinde değil.
Derya neredesin?
Hastanedeyim. Bir şey mi oldu?
Evet oldu.
Neredesiniz? Ambulans göndereyim mi?
Ben yoldayım, sana geliyorum. Ambulansa gerek yok. Kadın doğum uzmanına da haber ver. Geldiğimde konuşuruz.
Aldıracak mısın çocuğu?
Aldıracağım Hatice. Aldıracağım. Hak etmeyen bir adama, hak edilmeyen bir sevgiye ne verecek bir umudum, ne doğuracak bir çocuğum var.
Meryem Hanım ne oldu? Gündüz doğurmaya kararlıydınız.
Göz görmeyince belli ki gönül katlanıyordu Derya. Beni hak etmeyen bir kocam olabilir. Ama bu kader değil. En azından benim kaderim değil.
Peki. Gece burada kalacaksınız. Yarın sabah erken saatte operasyon olacak. Ben de yanınızda olacağım. Her ne olduysa sizin için iyi olacak. Lütfen kendinizi üzmeyin.
Benim için iyi olacağı doğru.
Ben oda hazırlatayım.
Müsait misin Özgür? Hani seninle bir dava açmıştık ya. Onu bu kez sonuçlandırmamız gerekecek. Hızır'dan boşanıyorum.